Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 15 Kasım 2024 memurların en sevdiği ama en nefret ettiği gün geldi çattı, ayın 15'i. Memurların en sevdiği gündür, aynı zamanda en sevmediği gündür. Niye en sevdiği gün olduğunu anladınız. Niye en sevmediği gün olduğunu da şöyle söyleyeyim. Yani Yunan askeri gibi, İngiliz askeri gibi geldikleri gibi gidiyorlar. <laughs> Geliyor geri gidiyor. Fenerbahçe Zenit'i ağırlayacak. Fenerbahçe'miz hazırlık maçında bugün Zenit'i konuk edecek. Saat 20'de başlayacak maç arkadaşlar. Normal hani bir hazırlık maçı olduğu için maç önü canlı yayını, devre arası canlı yayını ve maç sonu canlı yayını yapma fikrim yok. Ve açık söyleyeyim, böyle saat 20'de başlayacak maç 22 gibi bitecek. Aslında maç özeti canlı yayın yapıp sizden yorum alsam nasıl olur? Çünkü ben İsa'dan izin alamadım. O yüzden mecbur halı saha maçına gideceğim 8-9'a. Çok da şey görmüyorum ama küçük notlar alın. Biraz da sizi dinleyelim. Mesela WhatsApp grubundaki arkadaşlar küçük küçük notlar alın. Atın bana. Saat 22 gibi geleyim. Canlı yayın yapalım. Değerlendirelim. Olmaz mı? Mesela Oğuz Aydın'a fırsat geldi. Değil mi? Zenit maçında kesinlikle herhalde ilk 11'de başlayacaktır. 6 milyon euroya satın alındı. Hani 4 maçta 43 dakika süre aldı. 6 milyon euro harcanınca insanlar bir beklentiye girdi. 23 yaşındaki kanat oyuncusu. Hani Mourinho'nun gözüne girmeye elbette ki çalışacaktır. Dün taraftarımıza soruldu hani Dzeko mu, Kezman mı, Szymański mi, Alex mi gibi sorular. Yani taraftarımız şu anda bazı seçimlerin peşinde. Topluluk kısmında 4 tane link attım. Golvar.com'daki benim yazılarım arkadaşlar bu 4 link. Diyeceksiniz ki arkadaş senin linkinden bize ne? Size ne değil. Asıl benim linkim şu anda tam size göre. Çünkü oraya attığım 4 tane linkin 4'ü de 500'ü geçerse forma çekilişi yaptırtacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Ha, Fenerbahçe forması istiyorsanız. Yani eğer Fenerbahçe forması almaktan gurur duyarsanız, ne bileyim hoşunuza giderse kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gereken bir tıklama. Tıklayıp şey yapacaksınız. Rica ediyorum bunu da yapın. Şimdi Fenerbahçe'ye Archie Brown müjdesi diyor. Transfer duyumlarını da kısa kısa hızlı hızlı konuşalım. Ve şuna dikkat ediyorum. Transfer duyumu veriyoruz. Beğeni sayısı az. Skandal veriyoruz. Beğeni sayısı yüksek. Ya arkadaşlar transfer duyumlarında duyumu beğenmiyorsunuz siz. Haberlerin kalitesini, doğruluğunu beğeniyorsunuz. Lütfen destek olun. Lütfen. İtalya'dan Fabiano Parisi ve Antonio Gallo'yu gündemine alan Fenerbahçe. Yani Parisi'yi gündemimize almışız. Gallo'yu gündemimize almışız. Bir yandan da Archie Brown'u gündemimize almışız. Herhalde anladığım kadarıyla. Yani yanlış anlamadıysam Paris'i Maris'i almışız. Şimdi futbolculara tek tek bakmak lazım. Anladınız mı? Kimden yani kimi kastediyoruz, kimi almak istiyoruz, alabilir miyiz? Bunların hepsini ölçüp biçmek lazım. Şimdi bu isimler içerisinde en benim bildiğim Archie Brown ismi. Yazın almaya çalıştık, olmadı. Fabiano Parisi Fiorentina'nın 2028'e kadar mukaveleli 24 yaşındaki sol beki arkadaşlar. Bakın Fiorentina'nın sol beki. 10 milyon euroya almışlar. 10 maç oynamış bu sezon. 1 gol 1 asist. Geçiniz. Adam onu aldığını sana kaça verecek? Antonio Gallo yine 24 yaşında İtalyan sol bek. 4,5 milyon euro piyasa değeri var. Bayağı da golü asisti var. Hırçın da bir futbolcu aslında. Opsiyonu da var. Hani altyapıdan, Palermo altyapısından Lecce'ye bir şekilde geçiyor. Yani Palermo A takımından Lecce'ye bir şekilde geçiyor diyelim. Şu anda Lecce'nin oyuncusu 13 maçta 2 asisti var. 1074 dakika ama hırçın bir futbolcu. Kolay kolay buna da izin vermezler. Archie Brown'un transfer market değeri 7 milyon euro, 12 istiyorlar. Sonraki satıştan pay istiyorlar. Gelmesi ayrı dert, gelmemesi ayrı dert. Ama öyle müjde geldi, şu oldu, bu oldu. Yani 12 milyon euro istiyorlar arkadaşlar. Düşmedikleri müddetçe gelmez. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci'ye son teklif diyor. Son teklif, ilk teklif yok. İrfan kabul edecek. Eninde sonunda kabul edecek. Ama İrfan diyor ki bak bugüne kadar bana az para verdiniz. Hani şuna çok verdiniz, buna çok verdiniz. Birazcık da beni şey yapınacak. Bu arada sadece Oğuz Aydın değil. Mesela Levent Mercan ismi. Bugün izleyeceğiz inşallah. İşte Yusuf Akçiçek ismi. Bugün izleyeceğiz. Hani yanlışım yoksa Bartuğ Elmaz Ümit Milli Takım'a çağrılmadı. Bartuğ Elmaz'ı izleyeceğiz. Djiku Becao oynayabilir. Riske edilecekler mi edilmeyecekler mi bilmiyorum. Mesela orta sahada gitmeyenlerden bir kadro kursan Bartu, Fred, Mert Hakan kurabilirsin mesela orta saha. Sağda işte Oğuz Aydın'ı kurabilirsin. Maximin gitmeyecek. Maximin'i izleyebiliriz. Tadic yine aynı şekilde sağda Oğuz Aydın solda oynayabilir. Ya da orta saha Mert Hakan, Fred, Tadic'ten oluşup solda Maximin, sağda Oğuz Aydın izleyip forvette Cenk Tosun izleyebiliriz. Ya bunlar olmaz işler değil. Bakalım nasıl olacak. İrfan eninde sonunda kabul edecek. Siz İrfan'ı geçin. Fenerbahçe'de uçaklar sol bek için İtalya'ya kalkıyor diyor. Haber zaten belli. Ferdi'nin gidişinin ardından, Oosterwolde'nin de sakatlanışının ardından Fenerbahçe sol bek arıyor diyor. İki aday belirlendi diyor. Gallo ve Parisi belirlenmiş.
Yani az önce söylediğim şey arkadaşlar, şu kadar katkıda bulundular, şu kadar maçta oynadılar, şu kadar piyasa değeri var. Branco da İtalya'ya gidecekmiş. Arkadaşlar ben size mantık olarak söyleyeyim. Hiçbir yere sorup da öğrenmeme de gerek yok. Kesinlikle bu iki arkadaş gelmez. Hele hele şu Parisi hiç gelmez. Hadi diğerini yine bir şekilde gündemine alırsın falan da onu söyleyeyim. Ve şunu da belirteyim. Mourinho net isimler istiyor. Şunu alın diyor. Biz de gidip alıyoruz. Amrabat diyor, gidip alıyorsun İtalya'dan. Yani neydi? Maximin almasaydık bir kanat alacaktık. Galatasaray'da niyetlendiydi, alamadıydı. Mesela o arkadaşların durumu ne oldu hatırlamıyorum. Oosterwolde için 20 milyon euro gelişmesi. Samsun maçında sakatlandı. Bir nevi sezonu kapattı. Ancak Fenerbahçe'ye sezon başında bir sürü teklif gelmişti. Hem Ferdi'yi hem Oosterwolde'yi satmayız dedik. Bu arada Ferdi'nin de ikinci mi üçüncü mü sakatlığı gittiği kulübünde. Yani ayak baş parmak kapsülünde bir sıkıntı yaşamış. Biz diyoruz mesela, ben hep diyorum Ferdi gitmeseydi daha iyiydi. Demek ki Ferdi de gitmese o da sakatlanacak. Yani kurtuluş yokmuş. 20 milyon eurodan Fenerbahçe kapıyı açacak. Nabız yoklayan kulüpler var diyor Oosterwolde için. Yani 20 milyon euro gelişmesi bu arkadaşlar. Çok da mühim bir gelişme değil. Asıl gelişme Talisca'dan. Talisca konusunda hani ben şöyle söyleyeyim. Hatta bunu da kapağa mı koysak son dakika. Talisca konusunda resmi açıklama geldi. Transferi diyeyim. Mesela ben bunu başlığa da koysam güzel olur. Arkadaşlar Talisca konusunda kulübündekiler şunu söylemiş. Hani bize gelen resmi bir teklif yok demiş. Doğru. Resmi bir teklif yok. Oyuncuyla anlaşılırsa zaten bu iş olur. Kış transfer döneminde gitmeyecek demiş. Bu da yalan. Yani 17 maç 8 gol kaydetme başarısı gösterdi bu sezon diyor. Yalan yani bunlar. Siz görün bakın. Adam akıllı teklifle giden olursa Talisca'yı alır. Ha, bir kardeşim şu soruyu sormamı istiyor. Hocam dünyadaki takımlar aptal da bir biz mi akıllıyız? Niye hiçbir takımın hani gündeminde değil bu adam? Niye sadece bizim gündemimizde diyor? Bunu da size soruyorum. Wanda Nara dün ortalık karıştı. Wanda Nara'nın yeni sevgilisi Galatasaray'ı çıldırttı diye bir haber var. Şimdi L-Gante biliyorsunuz arkadaşlar, Gaziantep'te yaşayan Kürt bir sanatçı. Dengbej olur kendisi. L-Gante, hatta Mahmo, Ahmo İso'nun kuzeni olur kendisi. L-Gante <laughs> en sevdiği şarkı Lecan Lecan Lecan'le Öldürdün Beni Cane şarkısıdır.
Şaka bir tarafa ama Türkiye'de konser vereceğini açıklamış. Fenerbahçe forması giyip yayına çıkmış. İşte Icardi'nin arası bozukmuş. Dün işte yok gözaltına alındı, alınmadı falan filan. Galatasaray çıktı, yalanladı. Sosyal medyaya bazı görüntüler düştü. Herhalde polislerle evcilik oynuyordu Icardi ki Galatasaray koskoca kulüp yalanlayıp da hani o görseller, o videolar herhalde hayal ürünü olamaz. Öyle de bir enteresanlık var. Neyse, bakalım daha çok sular akar. Ben şuna da ayar oluyorum. Ulan Fenerbahçe taraftarı transfere odaklanalım diyoruz. Birisi diyor ki hakkımız yenildi. Trabzon'da hakkımız yenildi, onu konuşalım. Diyoruz ki ulan bunu biz değil yönetimin konuşması lazım. Olsun. Taraftarın da konuşması lazım. Taraftar bunu konuşsun. Yönetim konuşmasa da olur. Tamam yönetim konuşsun. Hadi haksızlığı konuşalım. Ya bırakın her şeyi de hakeme yüklemeyin diyorlar. Ulan çok enteresan bir camiayız. Tamam her şeyi hakeme yüklemeyelim. Transfere odaklanalım. Talisca'yı Malisca'yı konuşalım. Hayır siz işi gücü bıraktınız transfer mi konuşuyorsunuz? Fenerbahçe'ye ihanet ediyorsunuz, konuşmayın. Icardi Wanda Nara olayı esprisine millet konuşuyor diyor. Bunu da konuşmayın. Günah. Fenerbahçe'ye odaklanın. Ya kendi içinde bu kadar çatışma yaşayan bir takım yok ya. Gerçekten yok. Biz de hani her şeyden anladığını iddia eden çok lüzumsuz insan var ya. Geçin bunları. Fenerbahçe Opet memleketimde Kayseri'de galibiyet aldı ve galibiyetle dönüyor. Kayseri Basketbolu 89-57 mağlup etti Fenerbahçe Opet ki yoluna dolu dizgin giden bir takımımız var. Özellikle kızlarda çok çok iyiyiz. Maşallah böyle devam edelim. Hani 7. haftasında bunu yaptım ve hani Fenerbahçe'mize bir sonraki maçında başarılar. Yine Melik Gazi Kayseri Basketbol'a da yine başarılar diliyorum. Hani şehrimin takımı olsa da pek iç açıcı bir durumda değil. Süper Lig'de gelir dağılımı. Bakın arkadaşlar bizim konuşmamız gereken haber bu. Ben bunun üstünde çok durdum. Şimdi her galibiyette 4.95 milyon lira kazanıyorlar. Yanlış duymadınız. Yani euro kuru diyelim. Ne kadar? 36.15'e kadar düşmüş euro. İyi. Euro'nun düşmesi bir yerde iyi arkadaşlar. 4 milyon 950 bin TL. Böl bunu 36.15'e. Allah Allah. Ben yanlış hesapladım herhalde. Böl bunu 36,15. 136.891 euro. Yani arkadaşlar 137.000 euro. Galibiyet başına 137.000 euro. Şimdi 182 milyon dolarlık yayın bedelinin yarısı 31,3 liradan. Yani yayın ihalesi günü döviz kuru. Diğer yarısı güncel kur üzerinden kulüplere dağıtılacak.
İlginç. %46'sı performansa göre. Yani Süper Lig'e ayrılan kulüplerin %46'sı takımların performansına göre pay edilecek. Elde edilen her galibiyete 4.95, kazanan kulüpler beraberlikle bu parayı yarı yarıya rakibiyle bölüşüyor. Şike gibi bir para bu. Bakın arkadaşlar. Yani %46'sı bu. Ben size anlatayım. Şimdi ayak bastı parası yayın gelirinin %37'si katılım bedeli olarak tüm takımlara eşit şekilde dağıtılıyor. Ligdeki 19 kulüp bu kalemlerden 71,7'şer milyon lirayı kasasına koyuyor. Şimdi 71,7 milyon, 71 milyon 700 bin TL böl kaçtı euro kuru? 36,15. Hemen bunu bölelim. 36,15 yani 1 milyon 983 bin 402 lira. Şöyle yapalım. 1 milyon 983 bin ya da 85 bin TL diye, 1000 euro diyelim. Dur. Yani her takım 1 milyon 985 bin euro ayak bastı parası alıyor. Şimdi şampiyonluk ödülü. Bakın komikliğe bakın. Şaka gibi bir şampiyonluk ödülü. Şampiyonluk ödülü. Yani burada gerçi şeyler var. Galibiyet primi. Geçmişteki her şampiyonluk için 5.95. Beraberlik yarı yarıya bölüşüyor. Şöyle bir tablo var arkadaşlar. Ligi bitirecek isimler. Şimdi şampiyonluk ödülü. %11'i geçmiş yıllardaki şampiyonluktan elde edilen şeylere göre ödül olarak veriliyor. Her şampiyonluk için 5.95 milyon lira. Yani şöyle anlatayım size arkadaşlar. Fenerbahçe'nin mevcut bunların saydığı şampiyonluk sayısı 19. Bunların saydığı. Bunu 5 milyon 950 bin TL ile çarp. Bunu böl 36,15'e. Yani 3 milyon 127 bin diyelim. 3 milyon 128 bin diyelim, tamam mı? Yuvarlama 128 bin euro Fenerbahçe'ye zoraki ödeme. Şimdi zoraki 1 milyon 985 bin aldık. Bak 1 985 artı 3 milyon 128 bin artı bir de 137 bin artı 5 milyon 250 bin euro direkt alıyorsun. Şampiyonluk ödülü diyor geçmiş yıllardakine göre. Peki şampiyon takımın primi nedir?
%6 şampiyon takımınki. İlk 6 sırada yer alan takımlara göre de bu %6 dağıtılıyor. Şu komikliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani ligi ikinci sırada bitirecek ekip 56.9, şampiyon 71.1, ikincisi 56.9 diye gidiyor. Şimdi 71.1, buna da bakalım. 71 milyon 100 bin TL böl 36.15'e. Yani 1 milyon 967 bin. Hadi onu da yazalım. 1 milyon 967 bin euro şampiyona. Ben niye bunu ince ince anlatıyorum arkadaşlar? Şimdi az sonra anlayacaksınız. Artı diyelim. Dur. Biz neyi hesaplamıştık? 137 bin euro artı 1 milyon 985 bin artı 3 milyon 128 bin artı bir de şampiyon olduğumuzu düşünelim. 1 milyon 670 bin. 7 milyon 217 bin euro. Yani 7.217 milyon euro. Bakın. Bu kadar şeye rağmen aldığımız para bu. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani inanabiliyor musunuz bilmiyorum. 7 milyon 217 bin euro. Bak 7 milyon 217 bin euro çarp 36.5 ile 260.894 milyon TL. Yani 270 milyon TL gibi düşünün. Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Biz şu anda UEFA Avrupa Ligi'ne katıldık ya. Şu ana kadar aldığımız para şunu geçti. Asıl şaka burada. Şu ana kadar aldığımız yani havuz geliri, yayın geliri, işte bilmem katkı payı, bilmem pazar payı, cart payı, curt payından aldığımız para bunu geçti. İnanabiliyor musunuz? Rezalet. Sonra diyorlar ki transfer niye gelmiyor? Tamam, ben size bir transfer söyleyeyim. Rayan Cherki. İster misiniz bu Cherki'yi? Arkadaşlar Olimpik Lyon bir dar boğazda. Bunu hemen hemen herkes biliyor. Ve Darboğaz'daki bu Lyon futbolcu satmak zorunda. Birçok arkadaşımız şunu söylüyor. Hocam boş verelim Talisca'yı Maliska'yı. 21 yaşında 10 numara pozisyonda oynayan Cherki 20 milyon euro transfer market değeri var. Tamam, çok golcü bir kimliği yok gibi gözüküyor. Kanatlarda da oynayabilen Cezayir asıllı Fransız oyuncu. Lyon altyapısından çıkmış. 11 maç 2 gol 3 asist 614 dakika oynamış. Birçok arkadaşım diyor ki hocam diyor Allah rızası için boş verin Talisca'yı, bu çocuğu alalım diyor. Yazın biz bu çocuğu bir incelemeye aldık.
Hoşumuza da gitti. Ve açık söyleyeyim arkadaşlar, hani radarımıza girdi. Ama sadece bizim radarımıza girmedi. Sadece bizim radarımıza girmedi. Keşke bizim radarımıza girse. Yaşı 21, 30 milyon euroları gördü ama sonrası olmadı. Ve bu arkadaş ilginç bir noktaya doğru gidiyor. Ya Fenerbahçe'nin yerinde olsam varımı yoğumu, işimi gücümü bırakır bu arkadaşa odaklanırdım. Size ikinci bir isim söyleyeceğim. Jonathan David. Çüş hocam, 45 milyon euro piyasa değeri var. Biliyorum. Jonathan David 45 milyon euro piyasa değeri var. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Avrupa'nın birçok kulübünün listesinde. Ama fakat lakin listede yer almasına rağmen o seviyelere gidebilecek mi? İşte işin kötü tarafı bu. Biz bu Jonathan David'i, bu treni çoktan kaçırdık. Oyuncu Gent'teyken ben yalvardım. Dedim ki bak iyi bir futbolcu. 2018'de transfer oldu. 2000 hani transfer oldu demiyorum, altyapıdan çıktı. 2019'da dedim aman bu çocuğu kaçırmayalım. 2019-2020 sezonunun sonunda çocuğun transfer market değeri 25 milyon euro oldu. Lille gitti 27 milyon euroya çöktü. Bu çocuk da sezon sonunda boşa çıkacak. 19 maç, 13 gol, 2 asist, 1458 dakika. Diyorsunuz ya hocam parayı verelim Osimhen alalım, şöyle yapalım böyle yapalım diye. Allah aşkına Osimhen'i alacağına yani 75 milyon eurodan bahsediyorsun. Adamlar sezon sonunda bedava göndereceğine devre arasında bir şekilde ikna edip bu çocuğu almaya kalkışsak daha mantıklı değil mi? Yani evet ya da hayırınızı bekliyorum. Ve ben size söylüyorum, bana kalsa parayı basar bu çocuğu alırım. Cherki'yi bir alırım, Jonathan David'i bir alırım. Diyorsunuz ya hocam 75 milyon euro. Ben diyorum ki helal parayla alınacak iş değil diyorum. Bana diyorlar ki hocam diyorlar Allah aşkına ne demek helal parayla alınacak iş değil. İşte Fenerbahçeli bir sürü zengin var. Parayı bassınlar, alsınlar, şöyle yapsınlar, böyle yapsınlar. O iş öyle olmuyor. Hadi ben Fenerbahçe kulübüne şu kadar para bağışladım alsınlar demekle olmuyor o iş. Anladınız mı? O iş öyle olmuyor. Yani.
Ve ben sosyal medyada bazı haber sitelerinde şunu gördüm. Fenerbahçe Jonathan David'i şöyle yapacak, böyle yapacak diye. Arkadaşlar Jonathan David'i Fenerbahçe almak istedi. Olmadı. Sonrasında tekrar almak istedi. Yine olmadı. Ben yine söylüyorum. Lyon 500 milyon euro ödemek zorunda. Rayan Cherki bence uygun bir fiyata alınabilir. Aynı zamanda Jonathan David serbest kalacak. Şimdi Lille takımı oraya buraya şuraya futbolcusu gideceğine Fenerbahçe'ye gitmesini daha çok yeğler. Çünkü oraya buraya gideceğine en azından Fenerbahçe'ye gitsin. Bir de çocuğun oynadığı lig başka. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ekmekle bandırsak, dualarımızı da etsek, hani tabii ki de hanginizin daha Allah dostu olduğunu bilemem. Belki duanız kabul olur ama biz Jonathan David'i Fenerbahçe kapısından içeri girdiremeyiz. Zannetmiyorum yani öyle bir şey içinde olacağımızı zannetmiyorum. Ama ya girdirebilirsek? Şimdi devre arasında Dzeko'dan çıktığını düşün. Bir şekilde çıktığını düşün. Jonathan David'i aldığını düşün. Bedava aldığını düşün. 15 milyon euro transfer şeyi verdin. Bonservis verdin, aldın. 15 milyon euro. Cherki'yi de aldın yanına. Bak Talisca'ya Malisca'ya gerek yok. Medina'ya da gerek yok şu anda. 15 Medina'ya vereceğine git Jonathan David için saçma sapan 15 milyon euro öner. Olmaz olmaz bir iş değil. Ha futbolcunun geleceğini zannetmiyorum ama Jose Mourinho ismi. Futbolcunun da sözleşmesine şunu eklettir. 45 milyon euroya serbest kalır. Ya da 60 milyon euroya serbest kalır de. 15'e al, 45'e sat. 15'e biz devre arasında alsak, 45'e yazın satsak mükemmel bir kar. 30 milyon euroluk bir kar. Ki bunu da yaparsın. Vallahi ben bilmiyorum, futbolcunun yerinde olsam böyle bir şey yapar mıyım? Olabilir çünkü Fenerbahçe son yıllarda sürekli futbolcu ithal eden bir kulüp. Ama Jonathan David hayal arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Paris'i de hayal. Archie Brown ismi olabilir. Talisca için resmi açıklamada geldi. Ama ben yine diyorum Talisca ismine istediği resmi açıklamayı yapsınlar. Gündemimizde alma fikrimiz olan bir isim. Fakat Talisca'ya harcayacağımız eforu bence Cherki'ye harcamalıyız. Bence bu işi bitirebiliriz. Yani bence bu işi bitirebiliriz. Gerisini size biliyorum arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Hakkımızda hayırlısı olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi davranın.